Unuttum. Ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Hayali dostlar mekanıma hoş geldin. Ben Shizen. Bu benim kanalımın ilk videosu. Saçma sapan bir girişle e, YouTube'a girişimi yapmak istedim. E, on altı yaşımdan beridir aslında YouTuber olmak istiyorum ama niyeyse bu platforma karşı biraz ön yargılıyım. E, korkuyordum. E, aslında Instagram'da gayet aktif bir insanım. Beni tanıyan <laughs> arkadaşlarım çok iyi bilirler. Yani her şeyi böyle dan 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 paylaşırım, çekinmem ama dediğim gibi niyeyse buraya gelince böyle bir <sighs> oluyorum, böyle bir heyecan basıyor beni. Milyonuncu kez aslında video çekiyorum şu anda. Dediğim gibi ilk videom olacak. Lütfen bana nazik davranın. Ben kimim ondan bahsedeyim. Ben yirmi altı yaşında bir dövme sanatçısıyım. Resim öğretmeniyim aynı zamanda. Bu kanalda da benim böyle yaratıcı sürecimi belgelediğim şeyler olacak. Başımdan geçen talihsizlikler, saçmalıklar, insan ilişkileriyle ilgili konuştuğum videolar olacak. Erasmus anılarım olacak belki. Ne bileyim, tutorial'lar olabilir, vloglar olabilir. Çok heyecanlıyım şu anda. Konuşamıyorum. <laughs> Bu şekilde çok fazla uzun tutmak istemedim. Utanıyorum. Umarım kamera karşısında konuşmaya ben bir an önce alışabilirim. Böyle bir şey gibi hissediyorum kendimi. Sunum yapar gibi <laughs> hissediyorum kendimi. E, yorumlarda bana bir hoş geldin derseniz çok sevinirim. E, videomu buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Aşağıya becerebilirsem Instagram adresimi bırakacağım. E, kendine çok iyi bak. Öpüyorum. Bay bay.